Buradaki radyasyon alanı gerçekten devasa bir ölçüde.
Baksana baba, orada birisi ölmüş.
Kardeş iyi misin la? Ne oldu sana? Burada bir radyasyon patlaması yaşandı. Deneylerim sırasında farklı bir kod girme sonucunda boom! Ölüyorum.
Ölme, ambulans çağırdım. Neredeyse gelmek üzeredir.
Sadece şunu bilmenizi istiyorum. Bu görev çok çok tehlikeli olacak. Hangi görev be? Söylesene, detayları söyle.
Öldü çoktan.
Ana, bu Shin Sonic.
Tehlikeli görev dediği sanırım bu.
Ana orada bir şey var, gel. Ana bunlar Sonic ailesi.
Zombi baba, küçük zombi, çıkarın bizi.
Yardım edin bize lütfen. Bu deli doktor bizi buraya kapattı.
Siz radyasyon bölgesinin tam içindesiniz. Siz tehlikelisiniz. Virüs taşıyorsunuz.
Üzgünüm, sizi oradan çıkaramayız.
Lütfen. O deli doktor üstümüzde deney yapıyor.
Deney mi? Ana bize ne bundan? Biz görevimizin başındayız. Hadi oğlum, şimdi şu üretim tesisini artık aktif hale getirelim. Bir dakika. Öncelikle şuradaki elektrik sistemini bir kontrol etmeliyim.
Baba, şalterlerin hepsi tamam.
Peki alttaki bilgisayar kodları hazır mı?
Aa yok, onları ayarlamadık daha.
Bekle, en önemli yer burası. Şimdi Sonic'lerden birisini makineye koyacağız. Makine tarafından geçecek. Tam bu esnada Shin Sonic'e dönüşecek sanırım. Yani o şekilde üretim sağlayacağız ama kodları tam hatırlayamıyorum. W eksi C eksi miydi yoksa Enter Enter I I U muydu?
Enter enter I U.
Tamam. Kodu girdim. A, B, C, W eksi artı. Shin Sonic üretim tesisi makineleri çalıştır. Çalıştırmak istiyor musunuz?
Evet'e bas, evet'e.
Bastım. Tamam. Kodlar ayarlandı. Artık Shin Sonic'i üretebiliriz. Acaba hangi Sonic'i alsak? Bilemedim.
Bence bebek Sonic'i alalım. Hayır, beni almayın. Ben çok küçüğüm.
Küçük ya da büyük olman fark etmiyor bebek Sonic'ciğim. Şu kontrolcüyü hemen alalım. Oğlum sen şimdi bebek Sonic'i tutacaksın.
Sen sadece sakince aç kapıyı.
Tamam. Dikkatli ol. Saldırabilirler. Bak Sonic ailesi, eğer bize saldırmaya kalkarsanız durdurdum çünkü like atıp abone olmayı unuttun. Bu ikisini yaparsan beni çok mutlu edersin. Abone ol, like at. Bu tarz videoları kaçırmamak için de bildirimleri aç. Şimdi videoya devam edelim ama yapmayı mutlaka unutma. Daha kötü sonuçlar sizi bekler, anladınız mı? Tamam.
Baba, beni onlara veremezsin.
Oğlum üzgünüm, ne yapayım? Geç içeri geç. Sakın çıkmaya çalışma. Çocuğumu ver, çocuğumu. Bak ya, zorluk çıkartıyor.
Kapat baba, kapat. Bana ne yapacaksınız şimdi?
Şimdi bebek Sonic, seni buradaki Shin Sonic üretim tesisine koyacağız. Ve artık ömrün hayatın boyunca Shin Sonic olarak hayatına devam edeceksin.
<laughs> Bunu yapamazsınız. Yaparız.
Hadi oğlum koy.
Hayır, durun. Lütfen yalvarıyorum. Aa!
Ana gitti la. Oğlum makineyi aktive et.
Başlat yine.
Bastım. Ana bir elektrik sesi geliyor. Ana ne oluyor lan aşağıda?
Baksana, üretim sanırım oluyor. Baba, benim duyduğum sesi sen de duydun mu?
Bir terslik olmuş olmalı. Ana köpek sesi ne alaka? He! Ana bebek Sonic.
Sanırım kodlarda bir hata olmuş olmalı.
Dur bebek Sonic, olduğun yerde kal. Küçük zombiden uzak dur.
Baba, çok saldırgan, çık çabuk oradan, çık.
Ana çıkamıyorum, çıkamıyorum. Kapat. Senin Shin Sonic olman gerekiyordu. Aileme dokunamazsınız. Isırırım sizi.
Oradan çık da göreyim seni.
Ana bu camı ısırıyor lan, cam parçalanacak.
Baba camı kırdı, kaç.
Allah seni kahretmeye. Dur bir dakika. Burada tehlikeye karşı ilk yardım teçhizat sandığımız var. İşte silah burada. Geri çekil Pitbull. Geri çekil çabuk. Senin Shin Sonic olman gerekirdi. Kaybol buradan. Sonic babama, Sonic anneme dokunamayacaksın.
Baba ben bunu bayıltacağım, bekle şimdi.
O ne lan, ışın tabancası? Anne, bu şimdi bayılmış mıdır?
Baba görmüyor musun? Dana gibi uyuyor. Top patlası uyanmaz.
İyi bakalım, onu alalım şimdi. Anne gel bakalım buraya. Demin hav hav havlıyordun, şimdi ise
küçük bebek gibi uyuyor. <laughs>
Oğlum dur. Şuraya bir demir parmaklıkla kafes yapalım da çıkmasın içeriden.
Bekle bir saniye baba, hemen yapıyorum.
Tamam, artık bu burada rahatça uyur. Aşkım görüyor musun? Bebek Sonic çocuğuma ne yapmışlar?
Aşkım, benim çocuğum köpek olmuş, görmüyor musun? <laughs>
Bir tanem üzülme, oğlumuzu eski haline çevireceğiz. Anne biz kodlarda sanırım bir yanlışlık yapmış olmalıyız oğlum.
O zaman şeyi dene. I, X, artı artı Y, W, enter.
Tamam. Kodları giriyorum. Ana enter. Umalım ki bu kod doğru olsun. Sonuçta her üretim tesisini çalıştırdığımız zaman bayağı bir mazot tüketiyor. Şimdi hangisini alalım?
Bu ne la? Bunlar niye böyle yan yana geçmiş?
Sizi gidi sizi. Oğlumu köpek yaptınız. Yaptınız da utanmıyor musunuz he?
Buradan bir çıkayım. Oğlumun intikamını alacağım sizden. Kapatın beçelerinizi, kapatın. Oğlum hazırlan. Şimdi şu Emi Rose'u alacağım. Gel. Açtım. Sakın yanlış bir hamle yapmaya kalkmayın.
Alnınızın çatından vallahi vururum.
Aşkım beni götürüyorlar.
Bir tanemi bırak. Bırak onu. Sıra sana da gelecek, merak etme. Kapattım.
Lütfen her istediğinizi yaparım.
Sadece tek isteğimiz senin Shin Sonic'e dönüşmen. Hadi oğlum bırak.
Hayır, bunu yapamazsınız.
Yaptık işte, bak gidiyorsun.
Güle güle.
Ah!
Şimdi şalteri tekrar açalım.
Ben basacağım.
Ona elektrik geldi işte.
Ana elektrik sesleri geliyor bu seferki daha da kötü la. Ana ne oluyor la?
Baba çok heyecanlandı. Hadi aşağıya inelim.
Sanırım bu sefer başardık diyecektim. <laughs> Sonic Exe. Nerede?
Kim nerede?
Shin Sonic babam. O nerede? Ne oluyor lan? Camları kırıyorlar. Durun, çıkamazsınız oradan. Hemen olduğunuz yerde kalın. Sana Shin Sonic babam nerede dedim. Kardeşimden uzak dur. Anam mermi bitti. Oğlum uzaklaş oradan. Ateş silahını kullanacağım.
Üflesene.
Üf üf. Ana ne oldu öyle?
Bilgisayarlar yanıyor, söndür söndür.
Ana sadece bir bilgisayar kaldı.
Aa, bu bilgisayarlar yanmış.
O elindekini bir bana ver. Belki kurtarma şansım olabilir.
Bu bilgisayardan adam olmaz baba.
Bu ne la? Kapkara olmuş bu. Şimdi ne yapacağız? <laughs> Hala üretimi yapamadık.
Ya çekil şu koltuktan ya, ben kodları giyeceğim. Sen yanlış kod tuşluyorsun. Y, Z, Enter, J, K, L, M, N, O, Ü, P, R, S, T, artı artı, X, X eşittir, Enter.
Ne dedin la sen öyle? Ana o kadar kodu ilk defa duyuyorum.
Şimdi izle gör bak Shin Sonic'i nasıl üretiyorum.
Umarım dediğin gibi olur. Tek bir hakkımız kaldı. Eğer bu da olmazsa... Üretim başarısız olacak. Sen ne yaptın la?
Baba görmüyor musun? Demirleri kemirmiş.
Nam, nam, nam. Karım, çocuğum, hep sizi yüzünüzden onları kaybettim. Sonic, yapma bunu bak. Daha da kötü olur. Hemen şu üretim makinesine gir. Olmaz. Girmeyeceğim. Karımla çocuğumu istiyorum. Oğlum uyku ilacını getir çabuk anam. Bunun uyuyacağı yok.
Bekle, hemen içeriden alıp gidiyorum, tut onu.
Aa, beni uyutamazsınız. Buna izin vermem.
Getirdim, geri çekil baba.
Ne yapıyorsunuz? Bu pis koku da ne? Aa! Üzgünüm Sonic. Bana bunu yapmaya mecbur bıraktın.
Umalım ki bu bayıltıcı duman onu bir iki saat kadar uykuda tutar.
Tutar tutar. Baksana kedi gibi uyuyor. Oğlum şimdi ben Sonic'i attım.
Aha da gidiyor. Şalteri bas dediğim zaman bas.
Ulan ben de gidiyorum la.
Bas şimdi bas, acele et.
Bastım.
E hani niye bir şey olmadı? Normalde elektrikle çıkması lazımdı.
Çok garip, gel bir aşağı.
Hı? Hala yatıyor. O ne lan? Bir sarsıntı oluyor, ne oluyor be?
Buna deprem deprem oluyor, saklan.
Allah! Küçük sandığın üstüne. Ne oluyor be?
Sonic nerede?
Anlamadım. Demin gözümün önündeydi. Ana, bir saniye. O ne lan?
Baba, başardım, Shin Sonic ürettim.
Demek sabahtan beridir benimle uğraşanlar sizsiniz.
Shin Sonic, bu tellerin arasından çıkışın yasak. Burada kalacaksın.
Ben istediğim yere çıkarım.
Oğlum kaç. Bu çok tehlikeli, hala kaçamıyorum.
Gel buradan gel.
Benimle uğraşanlar ölür.
Yürü git be.
Ana, ben böyle bir şey olacağını bilseydim hiç Shin Sonic'e öğretmezdim. Şuna bakın, delirdi bu.
Baba bu teller onu fazla tutmaz, kaç.
Kaçamazsınız. Gelin buraya.
Yürü oğlum yürü. Arkadaşlar bugün Shin Sonic ürettik.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli videomuz çıktı. Tıklayıp izlemeyi unutmayın.
Hoşçakalın. Bay bay.